Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey talihsizlerin sığınağı, ey acizlerin güç kaynağı, ey dertlerin tabibi, ey yolda kalmışların yol göstereni, ey çaresizler çaresi, içinde bulunduğumuz bu Mevlid Regaib Kandil Gecesi hürmetine bizleri affeyle Ya Rabbi. Allah'ım, senin adını zikrettiğimde seni yüreğimde hissetmeyi, seni her şeyden ve herkesten çok sevmeyi, gönülden teslim olup hakkıyla korkmayı nasip et. Huzurunda sadece seni zikredeyim. Sadece seni anayım, sadece seni düşüneyim. İşte buradayım, huzurundayım. Acizim ve günahkarım. Gaflet uykusundan uyandır bizleri. Nefsimin ayağımı kaydırmasına, şeytanın beni kötüye sevk etmesine izin verme ya Rabbi. Ey Rabbim, Habibim dediğin o güzel insanın ahlakıyla ahlaklandır beni. Onun gibi hayırlı bir kul, mümin ve Allah aşığı olmayı diliyorum senden. Dini ancak sana halis kılarak iman eden, yürekten tövbe edip ıslah eden, sana sımsıkı sarılan müminlerden eyle bizleri. Eyyüp'ün sabrını, İbrahim'in tevekkülünü, Süleyman'ın ilmini, İsa'nın aşkını, Meryem'in iffetini, Hatice'nin edebini, Yüce Peygamberimizin ahlakını ihsan et bizlere. Sana layık, seni çok seven kullardan, kamil iman sahibi müminlerden olmayı nasip et. Yüce Allah'ım.
Ey keremini umduğumuz, affet bizi. Bağışla bizi isyankar kulları. Affını umuyoruz, güfranını diliyoruz. Ey bağışlamasını dilediğimiz, sensin sahibimiz. Mülkündedir her şeyimiz. Elimizde olanlar senin elinden. Sahip olduklarımıza sen sahipsin. Mülkünde yer ver bize. Allah'ım kulun, Habibin, nurlarının deryası en sevgili Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz salat ve selam eyle. Onun şefaatine nail eyle ya Rabbi. Bizleri bağışla, merhamet et. Bizi son nefesimizde iman ile, İslam ile, Kur'an ile göçenlerden eyle ya Rabbi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Hayırlı kandiller. Rabbim dualarınızı kabul etsin.